Şimdi gelir vergisinin hesaplanmasında iki tane sorunla karşı karşıyayız. Birincisi, farklı tip yatırımlar arasında kar zarar götürüleri mahsuplaşma nasıl olacak? Örneğin şurada benim yurt dışı temettüden olmaz tabii. Eurobond satımım var ve Eurobond gelirim var. Kupon gelirim var. Bu satımdan zarar ettiysem, yani eksi gelmişse Eurobond kupon artı, bu artıdan eksiyi düşecek miyim? Veya hangileri birbiri arasında düşüş sağlanıyor? Bunları bir kere bulmamız lazım. Yani şuraya bakarsak burada eksi çıkanların hangisini şuraya taşıyacağız? Hangisini eksi olarak taşıyacağız? Hangisini sıfır olarak taşıyacağız? Sonra buraya eksi taşıdıklarımız arasında hangi artılarla eksiler birbirini götürecek? Tamam. Bunların göz önüne alınması lazım. İkinci olarak da temettüler için ödenen stopajların hangi miktarlardan düşülmesi veya daha doğrusu oransal olarak mı düşeceğiz, toptan mı düşeceğiz? Şunu kastediyorum. Mesela bir yurt içi temettü gelirimiz var. Burada ne yapmıştık? Vergiye tabi kısım şu, stopaj miktarı şu, değil mi? Bundan bunu düşüyoruz. Çünkü sadece bu bizim gelirimiz. Ama hem yurt içi temettümüz varsa hem Eurobond kuponumuz varsa mesela şu ikisini buraya alalım. Ya da şöyle farazi bir şey yapalım. Şu vergiye tabi kısım. Tamam. Şu da 60 bin lira olsun. Şimdi sadece Eurobond kupon geliri olsaydı 60 bin lira limiti aşmıyordu. Temettü geliri olsaydı yine limiti aşmıyordu. Şu ikisi beraber limiti aşıyor. Bundan biraz daha fazla yapalım. Bundan bu ödenecek vergiden stopajı düşüyoruz. Ama bu stopajın tamamını mı düşeceğiz? Yoksa şöyle bir şey mi yapacağız?
Şu bizim toplam gelirimiz. Bunun içerisinde şunun oranı bu. Bunun oranı bu. %64'ünü mü alacağız bunun? Şimdi şuradaki örneğe göre İstanbul Mali Müşavirler Odası herhalde bu.
İyi çok şükür abi, sen?
Diyor ki yurt dışı temettü gelirin toplamın %25'i olduğu için stopajında %25'ini toplam vergiden düşebilirsin diyor.
Vallahi aslında bugün olabilirdi ya. Ama çıktım ben babama geldim. Şimdi benim araba getiririz anahtarı evde.
Yani toplam ödenecek vergiden %25'ini düşebilirsin burada diyor. Şimdi bu oransal mantık her yerde geçerliyse burada da aynısının olması lazım. Şimdi başa alırsak temettü gelirimiz var. Eurobond kupon gelirimiz var. Eurobond temettü gelirinin stopajını düşeceğiz. Bunun tamamını mı düşeceğiz yoksa %64'ünü mü düşeceğiz?
Bakıcı da ya benim çocuk dükkan yanımda.
Şuradaki örnekte tamamını düşmüş.
Sen şimdi dur, zaten onlar şimdi parka giderler.
Hem de vergi evet, son
Anahtarı nasıl gelsinler parktan. Oraya belki anahtarı alsın, sana haber versin.
toplam beyana gelirimiz 170.000 TL'dir.
Anahtar açıksa bıraktırırım. Yoksa yanına aldırırım. Şimdi dur bir hemen arayayım ablayı da haber vereceğim sana. Bir bekle, bir iki saniye bekle beni.
25.000 TL stopajın hepsini düşmüş değil mi burada? Evet. Burada 25'in tamamını düştüm diyor ama şu mantık burada da geçerliyse oransal düşmek lazım. Şimdi bu oransal mantık sadece yurt dışı temettüde geçerli, yurt içi temettüde geçerli değil de olabilir. Böyle bir şey de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Veya bu oransal mantık yanlış da olabilir. Şu kişi yanlış da hazırlamış olabilir.
Yüksel abla,
Böyle incelikler var.
ne yaptın, çıktın mı sen eve?
Ben size daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Analistlik yapmayın.
Gittin mi parka?
İyi bir analistlik yapmaya kalkarsanız Türkiye'de kafayı yersiniz.
Ya benim araba usta servise götürmüş.
Hayatım boyunca ben bunlarla uğraştığım için neye bakmam gerektiğini biliyorum. Ne tip istisnai durumlar olduğunu da buluyorum.
Anahtarı yanına aldı. Adam gelecek parktan alsın diye.
Yani bu karşılaşılabilecek %10 istisnalar için vaktinizin, diğerlerine harcadığınız vaktin yaklaşık 4-5 katını harcamanız gerekiyor bunları bulmanız için.
Sen eve kaç gibi döneceksin? Gittim arabanın anahtarı.
Çökmeyen bir sistem yapmak için de, patlamayan bir sistem yapmak için de bunları tabii ki dikkate almanız gerekiyor. Yani sizin tasarladığınız sistem %99-98 doğru çalışır.
Tamam oldu.
Ama şu anda Türkiye'de düşünülen sistem %70 doğru çalışmaya yöneliktir. %30'u kimse düşünmez. Dolayısıyla da kendi kendinize sıkıntı yaparsınız. Tamam, mevzuyu herhalde açıklayabildim diye düşünüyorum. Oransal olarak mı stopajlar düşülecek vergi dilimine göre? Yoksa yurt içinde oransal olarak bakmayıp yurt dışında mı oransal olarak bakacağız? İkincisi de birbirini götürecek artı ve eksiler.
Alo usta.
Yani artı eksiye de örnek verelim hemen.
Tamam, o anahtarı aldı, çıkmış da şimdi dönüyor, alacak anahtarı.
Hızlıca bitirelim.
Sen vardığın zaman beni ara, ben sizi orada Konuşturacağım. Ya evde olmayacak hiçbir türlü. Ya tekelin orada olur zaten.
He.
Eksi 500 dolar.
Ya da onun bir evi
Eurobond satımından zarardayız.
Ne zaman geleyim?
Sen bana
Yurt dışı hisse satımından da
Tamam abi. Kahvaltı yaptın mı?
25.000 dolar kârdayız. Bu durumda
Ben sana daha çok şey
şununla bunu mu toplayacağız?
Kahvaltı
Yoksa bunu sıfır kabul edeceğiz.
Ne zaman istiyorsan.
Şöyle şunu yazacağız.
Daha yetişemedim bak. Evet. İyiyim ya. Şeyi soracağım sana. Serkan Keser'i niye pasif almadı?
Evet, sıfır. Yani sadece pozitifleri mi dikkate alacağız?
Vallahi.
Tamam.
Vallahi bak. Delikanlı adam.
Veya şöyle bir durumla karşı karşıyayız.
Vallahi dedim delikanlı adam vallahi alır. Aldıysa pasif'i.
Ki bu işin nirvanası oluyor artık. Şöyle yapalım. Eurobond satımı, yurt içi hisse satımı, Türkiye temettü, yurt dışı temettü.
Tamam abi. Tamam haberleşiriz.
Türkiye temettü 30.000, yurt dışı temettü 100.000. Bir de Eurobond kupon diyelim. Evet. Şimdi mesela Eurobond satımıyla Eurobond kupon birbirine götürmeyecek. Şu ikisi büyük ihtimalle birbirini götürüyor. Yurt dışı hisse satımıyla Eurobond satımı. Türkiye temettüsü, bunlar zaten sıfır gelemez. Burada bir şey yok. Tamam. Yurt dışı hisse satımına yurt dışı temettü dahil mi mesela? Şu ikisi, şu üçü mü birbirini götürüyor? Yoksa ilkten bunların birbirini götürmesini bakıp ondan sonra mı gideceğiz? Yani eksi gelenleri hangisinden düşeceğiz? Örneğin Eurobond satımı var. Şurada 0. Şimdi burası sıfırsa, burası eksi 500 ise buralarla da işlem yapmıyorsa bunu da sıfır yapmamız gerekecek bu tip bir durumda. Dolayısıyla da şurada ne yapmamız lazım? Şu ikisini toplamamız lazım. Bu ikisinin toplamı sıfırdan büyükse kendisi, değilse sıfır. Şu açıklamaya göre.
Tamam. Şuraya göre linkleri vereceğim. Okursunuz. Bu konuyu anlaması biraz zor. Vergi konusuna yeni başladıysanız direkt bu videoyu anlamaya çalışmayın. Öncelikle en az bir hafta diğer konuları anlamaya çalışın. Ondan sonra buraya gelin ki beyniniz yanmasın bir anda. Çünkü zor bir konu. Benim anladığım şu, ikisini birbirine mahsuplaştıracağız önce. Ondan sonra devam edeceğiz. Sonra da bu temettülerin stopajlarında toplam içerisindeki oranı neyse o kadarını düşeceğiz diye anladım ben. Tamam. Şöyle yapacağız yani. Yurt dışı stopaj. Şimdi Türkiye stopajı burada rastgele yazacağım. 3000 olsun. Yurt dışı stopajı 5000 olsun. Şimdi ilkten bununla bunu toplayacağız. Tamam mı? Yurt dışı hisse eşittir. Bunu da şöyle diyeceğiz. If büyükse 0, kendisi değilse 0. Yani şöyle bir durumla karşı olsak bu da eksi 100 olsun. Bu şuraya aslında şunları buraya taşıyalım. Bu nedir abi? Eşittir sum şöyle şuraya taşıyalım. Türkiye stopaj. Şunlar kaymış. Bunları sum almayacağız ki abi, bir saniye. E9 değil. E2, E6. <clears throat> Tamam. Yani şunların toplamı eksi ise buraya 0 gelecek ama bunların toplamı artı ise mesela bu 400 ise şunlar birbirini götürerek buraya gelecek. Sonra da bu stopajları toplamın içindeki oranlarla çarpacağız.
Oran diyeceğiz. Oran miktar, düşülecek miktar. Evet, düşülecek miktar. Şimdi Türkiye temettüsünün toplamdaki oranı nedir? Eşittir toplam gelirdeki oranı. Türkiye temettüsü bu. Bölü sum böyle kullanılıyor değil mi böyle? Sum şurası. Evet. Şuraya da bir şey girelim.
Ne? Serma çekmeye çalıştım, çekemedim. Eksik var.
Ne yapmışız? E4 bölü sum E2 kaydırmayacağız. Bu arada hata yapıyor olabilirim. Şu an deneme aşamasındayız.
Alo. Selamünaleyküm. Kanka ne yapıyorsun? Ne? He. Aynen.
Bunlar
Bizim satışına giriyorum şimdi. Şey var ya, fotoğraf makinesi araştırma
E2
Nefret ediyorum ya. Harbi diyorum nefret ediyorum. Bunu aylık maylık yapalım ya. Söyleyeyim de ben söyleyeyim. Haftalık yapacağız dedi ya en son.
80 90 mı bu?
Tarafın müziği kısılıyor mu? Balkonun.
Şöyle.
Onun dışına atsın da. Balkon tarafın çok açık. Hani yaz mı diyeceğim hala?
Türkiye temettü. Evet. Tutup bu stopajları bununla mı çarpacağız?
Aynen. Ses. Vallahi oğlum story attım. Açınca Instagram'a bak oğlum. Oğlum ciddi ya.
Tamam. Bunlar şimdi benim uydurduğum rakamlar.
Fakülteye benim bildiğim kardeşi vefat etti. Fakülteye gitti.
Şuralardan verileri buraya taşıyacağız.
Bomba oldu. Cumartesi hastaneye götürdü. Şey, aynen cumartesi.
Sonra işte oradan şunlar taşınacak veriler.
Pazar günü de çıkmaya başladı.
Şuradan buraya taşıyacağız. Buradan buraya taşıyacağız.
Cenazeye gittik. Namazını kıldık.
En son toplama bulacağız.
Taziye cenaze muhabbeti var.
Düşülecek stopajlardan sonra. Sonra o toplamla gidip
Adam 40 yaşında mı ne?
şuradaki tablodan,
Merdiven çıkarken bir yıkılıyor oğlum.
yok pardon, toplamla gidip buradaki tablodan veri bulacağız. Ondan sonra stopajları düşeceğiz. Hoş. Vay arkadaş.
Evet, ben şaşırdım.
Sana bir şey soracağım. Şimdi bu şeyle alakalı.
Bak, bak, bak. Buradaki verileri doğru kabul edeceğim şurayı.
Başlangıç yekün
7 ve 8. maddeyi.
Düzelteyim başlangıcı
Ona göre hareket edeceğim ama bu oransal stopajdan emin değilim. Belki yurt dışı oransaldır. Türkiye'deki tamdır. Anlatabiliyor muyum? Buradan bütün durumları cover edeceğiz. Yani mesela sadece bir tane varsa zaten bir tane buraya geleceği için şunun aynısı çıkacak. İki tane varsa, üç tane varsa, 4-5 tane varsa hepsini birbiriyle mahsuplaştıracağız ve stopajları da düşeceğiz.
Aha, eurobond